Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir görüyorsunuz ki FC Mobile oyunuyla karşınızdayız. Görüyorsunuz ki 95 genlik kulübüm. Göstereyim mi kulübümü? Geliyor, geliyor. Gelsin mi? Gelsin mi? Ve geliyor. Şöyle aşağıda baktığınızda güzel kişiler de var. Şöyle burada Ronaldinho'muz var. Burada Gerrard'ımız var. Burada Cruyff'umuz var. Burada Sörloth. Burada Trapp, Sane, bir de Rashford var. Yüzlük Rashford. Bir de yüzlük Tchouameni. Kalecimiz de Hugo Lloris. 100 geldi değil mi? Bir saniye. Şimdi çıkalım. Çıkacağız. Bakalım. Nelerle karşılaşacağız. İsterseniz ben birazcık sesini açayım. Tamam. Hah, geldik. Kulüp. Şimdi hangisine girelim? Bakalım bakalım. Ya ikon günlüklerini istemiyorum ben ya. Arkadaşlar, hangisini istiyorsunuz? Yorumlarda da beklerim. Şöyle çıkalım. Retro yıldızlarından ödül mü alsak? Retro yıldızlarından ödül alıyor sizin için. Arkadaşlar, şimdi giriyoruz. Retro ödüllerine gidiyoruz. Arkadaşlar, siz de beğeni atın ya. Ben bu kadarlarını yapsam eğer, tamam mı? Arkadaşlar, şimdi ne alsak? Burası bizim için tırsıcı. Şöyle birazcık oyun oynayacağız. Ama siz sadece yarısını izleyeceksiniz. Veya izlemeyin de. Çünkü çok beklemeyelim. Öyle olsun arkadaşlar. Şöyle ödülümüzü almışız. Lan! Nereye gittik? Evet. Gidiyoruz. Yanlış yere gittiğimi sandım. Şöyle şuraya giriyorum ben. Arkadaşlar, buraya rekor beğeni istiyorum. Ben buraya rekor beğeni. Çünkü ben bunu çok iyi yapacağımı emin olacağım. Çünkü sizin desteğiniz sayesinde buradayız. Tamam, biz başlayalım. Siz ise görürsünüz kazandık mı kazanmadık mı diye. Tamam. Giriyorum ben ama. Ve görüyorsunuz ki biz kazanıyoruz. Manchester City'ydik biz.
Görüyorsunuz. Şimdi şöyle giyelim. Tamam, geçtik. Ne diyor ya? Neyse neyse. Ödüllerimiz. Ödüllerimiz hiç unutulur mu hocam? Ne geliyor? İngiliz kaleci Pickford. Yok. Pop mu? Pope. Newcastle'dan geldi. 500 ve 44 milyon euro. Görüyorsunuz ki ikinci bölüm. Ben üçüncü bölüme geçeceğiz ama şimdi değil. Arkadaşlar. Şunu oynamayalım ya. Arkadaşlar buradan iyi oynamam ya zaten. Ne yapalım arkadaşlar biliyor musun? Uzatmalar. Uzatmalar hiç unutulur mu ya? Oh yeah. Bakalım ne geliyor. Orada bir tane bir nokta vardı. Boşuna mı bu? Of of of. Neyse. Biz ne yapalım? Takasa girmeyelim. Pazara. Oyunculara girelim biz. Görüyorsunuz. Drog babam. <laughs> Drog baba. 3 tanesi 100. Bir tanesi 2 tane, 3 tane 97. 3 tane. Dur, çok çok ya. Dur bir piyasa değerimiz kaç? Onların hepsi. Allah. Şöyle içine girelim. 382 milyon. Hayır, 383 milyona yakın, çok yakın. Buradan bir 50 bin ne çıkarsak. Ay vay ya mah. Arkadaşlar ne yapalım? Şöyle. Şöyle yürüyelim, yürüyelim, yürüyelim. Giden dur bir. Oynaya girelim mi? Ne yapsak acaba? Dur, ödül. Arkadaşlar ödülü unuttuk. Ödülü unuttuk arkadaşlar. <laughs> Ödülü unutmuşuz ha.
Evet. Burada değildik. Retro ödülleri. 1378 oldu. Ödüllerin yanına geldik. Ne yapsak acaba arkadaşlar? Süper ödülmüş bu. Hepsini almamız gerekiyormuş. O zaman o da çıkıyormuş. Ay anladım ben. Anladık anladık koçum. Arkadaşlar sizce ne alalım? Mascherano mu? Ya bence biz elmas alalım. Elmas bizim için önemli. Biriktirmeliyiz. Aldık arkadaşlar. Ne yapalım artık? Hala bin odamı şaşarım. Evet şaştık. Arkadaşlar 10 çekiliş. Şöyle şundan ne güzel şey gelsin. Ben çok meraklıyım şimdi buna. Bundan bir kötü şey gelmesi gerekiyor. Evet. Açmalıyız. <laughs> Ölene kadar açmalıyız. Evet. Açalım yine arkadaşlar. Yine bir tane short videosu için hemen like atın ve abone olun. Çok kötü. Evet, biraz daha. Şimdi 5 dakikadır kayıttaymışız. Arkadaşlar çok açalım sizce, ne dersiniz? 10 tane çekiliş var onda. Ben bir çekiliş istiyorum. Çekilişte kötü şey geldi. Arkadaşlar benim hedefim Zinedine Zidane'ı açmak veya Ronaldo'yu. Zaten bende Cristiano Ronaldo vardı ama başka Ronaldo. Kel vardı ya. O Ronaldo'dan alacağız. Şöyle gidelim. Göstereceğim nasıl. Şöyle normal olsun. Şöyle fotoğrafları olmasın diyoruz. Sadece kafası olsun. Ronaldo yazalım. Çünkü Ronaldinho da var, Ronaldo da var. Ronaldo al. Ronaldo vs Messi. Transfer pazarı.
Evet, geldik. 32 söylemiştim ben, alın 32. 32 milyon diyor. Vay canına. Fabio Ronaldo var. <laughs> Çok saçma. 92'lik var burada. Pinto. Arkadaşlar, videomuzun sonlarına yaklaşıyoruz arkadaşlar. Ne yapalım arkadaşlar? Yine mi oyun oynayalım? O zaman oynaya gitmeliyiz. Hangisini oynayalım? Turnuva mı? Yok, turnuva olmasın da turnuvayı başka bir zaman çekeceğiz. Hatırlıyorsanız Avusturya ile karşı karşı olacağız. Karşı atağa bakalım. Arkadaşlar, siz burayı izlemeyeceksiniz. Kaybetsem bile siz izlemeyeceksiniz. Öyle olacak, tamam mı? Tamam. Şimdi burada videoyu kesiyorum. Çünkü sizi illa gösteremem. Çünkü ben kameramanım zaten. Bakın. Ve kazanıyoruz maçı ve görüyorsunuz. 3 3220, hayır, 320 bin taraftarımız oldu. Bununki ise 3 316 bin oldu. Düştü yani demek istiyorum. 318'di, sonra düştü. Ağlamasın. Yine de tebrik edelim rakibimizi. Gördüğünüz gibi azdı böyle. 2000 şey 299 bin olmuştu. Yine maç yapalım dedik. Artık bakalım pro taraftarlar bizi bekleyecek yavaş yavaş. Siz buraya bakmayacaksınız çünkü çok zor. Of. Neyse neyse, siz boş verin. Siz izlemiyorsunuz çünkü çok uzun olmasın diye. Tamam mı? Hadi biz gittik. Bay bay. Arkadaşlar, yine yeniyoruz bu maçı. Ama başka bir maçtı. Arkadaşlar, şimdi çıkalım. Yavaş yavaş videonun sonlarına geliyoruz. İsterseniz mutlaka beni takip edin. Böyle oyun videoları, böyle komik videolardan veya haberlerden video çekebilirim aslında. Veya benim dedem de var. Hüseyin adı da. Ondan da bilgi bile öğrenebilirsiniz. Zaten ikimiz kanalımızı kullanıyoruz zaten. Hadi biz bitirdik. 1, 2, 3. Güzel, güzel dünyam.
You don't need permission.